Münafıktırlar bunlar. Ve münafıklar da innel münafıkîne fi'd-derkil esfeli minen nar. Cehennemde en aşağı derekededirler. Mütrefinler karakter itibariyle bu türlü insanlardır. Dünya adına doymayan, Hazreti Pîr ifadesiyle, hayır Kur'an'ın ifadesindeki onun o meseleye yorum getirmesiyle, bilerek dünya hayatını ahiret hayatına tercih edenler asrı. Bilerek dünya hayatını ebced hesabı ile de bu asrı gösteriyor. Bilerek dünya hayatını ahiret hayatına tercih edenler. Sokaktaki insan, nahiyedeki müdür, kazadaki kaymakam, vilayetteki vali, daha üstündeki ekabir ve senadit. Bütün bunlar bilerek dünya hayatını ahiret hayatına tercih ediyorlar. Öyle bir asırda yaşıyoruz. Mesele dini argümanların kullanılması olunca camideki cemaat de inanır, Beytullah'ı tavaf eden de inanır, Ramazan'da oruç tutan da inanır, savmi Davud tutan da inanır, bütün malını sadaka olarak veren de inanır. Ben ruhumu Allah için vermeye teşneyim, şehit olmaya amade bulunuyorum diyen de inanır, varsa şayet inanırlar. Çünkü kullanılan argümanlar bir yönüyle insanları inandırmaya mecbur ediyor. Rica ederim, biri gelip imamın arkasında, aman ön safta, tam imamın arkasında durayım, imama inen sevabın hemen ikincisini, onda onu ona indi, dokuzu da bana. O hissi sizde uyarmak için imamın arkasında duruyorsa şayet, rica ederim siz inanmaz mısınız ona? Şimdi bu türlü abdestli mi abdestsiz mi belli değil. Bu türlü şeyleri gördüğünüz zaman inanırsınız. Onlar da sizin bu inancınızı, bu temayüllerinizi, bu zaafınızı, hüsnü zan, ademi itimatsız tavrınızı değerlendirmesini bilirler. Ulaşmaları gerekli olan yere makyavelist mülahaza ile ulaşırlar. Bütün gayrimeşru vesileleri kullanarak hedeflerine ulaşmaya çalışırlar. Dolayısıyla bunlar kafirden daha tehlikelidir.
Kârûn Firavun'dan daha tehlikelidir. Samiri Firavun'dan daha tehlikelidir. Çünkü kırmızı çizgiler vardır Firavun'la Musa arasında. Ama birisi böyle İsrail oğullarından görünüyor fakat ayak oyunlarıyla başka bir yolda yürüyorsa, farklı bir yolda yürüyorsa, aldatıcı bir yolda yürüyorsa daha tehlikelidir. O açıdan günümüzde böyle bir tehlike ile hakiki müminler karşı karşıya bulunuyorlar. Ve bunun belki önemli bir yazıya mevzu olması yerinde olur. Bunun adı münafıklıktır. Abdullah İbni Übey İbni Selul gibi 300 tane de belki arkadaşı vardı. Bunlar pek çoğu, pek çoğu hepsi değil, Alem-i İslam'ın havzı kebiri içinde eridiler. Ama Abdullah İbni Übey İbni Selul gibi kimseler saflarda önde göründüler. Efendimiz teşrif buyurduğunda bize buyurun Efendimiz dediler. Fakat bildikleri yoldan katiyen ayrılmadılar ve ölünceye kadar da o temerrütlerini devam ettirdiler. Onun için oğlu Ashab-ı Bedir'dendir. Abdullah İbni Abdullah İbni Übey İbni Selul. Geldi, ya Resulallah babamın cenazesine dedi. Allah Resulü oğlunun hatırına iştirak etmek için adım attı. Allah Celle Celaluhu dur dedi. Ve la tusalli ala ahadin minhum mate ebeden ve la tekum ala kabri. Efendim, onun namazını kılma, kabri üzerinde de durma dedi, durdurdu. Çünkü kafir olarak gitmişti. Ne kadar zaman? 7-8 sene Hazreti Ruhu Seyyidül Enam'ın en mütemmerid insanları insibayıyla değiştiren, farklı bir formata sokan o güçlü insibağı ona tesir etmemişti. Münafık öyle tehlikelidir. Onun için Hazreti Pîr, münafık kafirden daha tehlikelidir der.